Ee, bu yıl bizim için önemli, Türkiye Jimnastiği adına çok önemli bir yıl. Ee, bunun farkında olduğumuz için hemen hazırlıklara başladık gördüğünüz gibi Bolu'da. Ee, önümüzde bir Türkiye Şampiyonası var. Türkiye Şampiyonası'ndan sonra sezonu açıyoruz. Akdeniz Oyunları, e, Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası, İslam Oyunları hem ülkemiz adına hem bizim için, bizim adımıza çok önemli yarışmalarımız var. Ee, bunlara hazırlanıyoruz. Elimizden geldiğince sıkı antrenman yapıyoruz. Öncelikle e, geçen olimpiyatta aldığım, edindiğim tecrübelerle önümüzdeki olimpiyatlarda daha başarılı olacağıma inanıyorum. Ee, bu yüzden aslında şimdi yaptığım hazırlıkların olimpiyattaki başarımı etkileyeceğini düşünerek çalışıyorum. Öyle antrenmanlara devam ediyorum. Umarım her şey e, iki bin yirmi dört Paris'te daha güzel olacak. Hem federasyonumuz adına hem ülkemiz adına. E, jimnastik çok güzel bir çıkış yakalayacak. E, bunu hissediyorum ve e, bunun için çalışıyorum. Benim hedefim tabii ki de e, sayısız başarılara ulaşmak. Hem kendi adıma hem de e, ülkemiz adına. O yüzden e, mümkün olduğunca çok madalya almak istiyorum elimden geldiğince. E, Bolu çok güzel. Havasıyla, salonuyla e, çalışmalarımıza çok sıkı bir şekilde devam ediyoruz. E, buraya jimnastik yapmak için geliyorum e, ve sadece jimnastiğe konsantreyim. O yüzden hazırlık e, anlamında çok güzel oluyor benim için. Günde ortalama e, beş altı saat antrenman yapıyoruz, çift antrenman yapıyoruz. Dolayısıyla günümüzün çoğunluğu salonda geçiyor. E, şöyle söyleyebilirim ki e, jimnastik salonu bizim artık evimiz oldu.